Bir baksana delikanlı.
Baktım, buyur.
Sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? Adın soyadın yazılı. Benim adım Yalçın, soyadım Bulut. Hafızanda iyi tut. Sen, eşin, dostun, ahbabın ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yalvartmadan öldürmem.
Benim, eşimin, dostumun, ahbabımın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut? Şimdilik ihaleyi aldık. Sıradaki ya aklındır ya canındır.
Abi, Karahanlılar, Lazziyalar, Hüsrevalar, Testereler vardı ya. Onlar hiçbir şey bunların yanında.
Hı. Bir şey olsalar ölüp gitmezlerdi zaten. Biz zamanında gözümüzde fazla büyütmüşüz.
Abi Bedri Fincancı geldi. Seni görmek istiyor.
Vay be, helal olsun herifteki cesarete. Buraya kadar gelen herkesi dinlerim usta. Çöktü üstüme bir beyefendilik ya. Hayır olsun.
Şiddet yok Memati. Şiddet yok.
Şiddet yok dosta. Kaşıntıya da çare yok. Ne oldu usta?
Rıza işinin ardında Tataroğulları var.
Ee?
Buraya boşuna alınmadık Memati. Halo dışarıda, Rıza yanında.
Daha ne oluyor ya?
Söz geri getireceğim.
Tamam abi.